Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yemeği yedik. Söyleme sahip bir bulgur aşı pişirdim. Bir cacık ettim. Yeşilliğiyle, turşuyla, soğanla, yok ekmeği yedik. Ondan sonra babam gitti. Ali ile Hasan da gittiydi. <laughs> Görmüyor ki. <laughs> Duymuyor bile. Ondan sonra baktım bulaşığı yuyunca ben de şu yanıma oturmuş buraya. Dedim, ben de diyorum şuraya oturaydın ya, geldim bu cimcik yere sığmışım. Ben de altıma minder aldım. Sen ne oldun? Nerelere gittin? Nerelere gezdin?
Hasan'la dolaştık biraz.
İyi etmişsin. Yemek yediniz mi?
Yok.
Yalan konuşma.
Karnım aç.
Yemişsindir. Biz aç gezmezsiniz. Ben sizi biliyorum.
Sen bulgur pilavına cacık yaptım diyorum. Bitti mi?
Cacık yaptık da birer kaşık var.
O zaman.
Yersen az bir şey var da yerseniz yaparız dedim. Yok dedik sen. Biz yerik deyince ben beklemedik, yedik.
İyi, afiyet olsun size.
Yedik, içtik. Bulaşığı yudum. Kendime attım da burada güneş vurmuş ha, sıcaktı.
<laughs>
Aha şuraya bari bak. Baktık oraya. Kömürler. Yok. Baktık.
Kesersin.
İkili gittik şimdi üçümüz. Erdoğan arıyor. Mustafa dayı. Telefonu bilmiyor kim olduğunu. Ama da seni gör diye şeyde. Barın baş.
He.
Ama ben camiden çıkacak geleyim. Geldi diyor.
Muhtar dese belki gelmeyecek.
Sen var mıydın yok? İskilip'te geziyor. Mustafa bir geldi.
He, var idim, var idim. Öte gitti.
O da gitti.
Giden söyleme. Gül diyor öyle değil. Baktım gidecek.
Belli oldu de.
Hemşerim olmadık bir şey yok. Kameraya verirsen.
O şimdi.
Bu ne bunun içindeki?
Onun içinde hiçbir şey yok. Suyla yağ.
Suyla yağ.
Ha, aha bak şuna bu.
Evet arkadaşlar, meşhur İskilip dolması.
Evet.
Bunu ne yapıyorsun böyle usta şimdi?
Şimdi bunu hafif havalandırmaya aldık.
Dinlenmeye.
He, dinlenmeye aldık.
Bu arada isminiz?
İsmim Mustafa Parlak. Çukurköylü.
Mustafa Çukurköylü.
Yenge üç tuğla geçiyor.
Yardımcıların?
Birinin adı Hatun da birini bilmiyor. Onun adı ne? Semiha'ymış.
Semiha. Bu közde kendini dinlemeye mi alıyor? Nasıl oluyor?
Evet, Geliş, şöyle koyuyor. Gelişmeye geliyor. Gelişme. Öte Şuraya bak, şuraya.
Gelişme.
Enişte suyu açıyor be. Valla usta bu işler zor.
Bu işler zor. Aynen öyle. Bu iş kolay olur mu? Ben aşçılık da yaptım.
Zor. Aşçılık değil ki bu.
Burada elindeki olanaklarla yapmaya uğraşıyorum. Tabii ki burada daha zor.
Arkadaşlar bu İskilip dolması yapılıyor burada.
Tatlayı oraya alın.
Yarın yağmur duası var, ondan dolayı.
He.
Aşçımız Mustafa Bey sağ olsun.
Parlak, köy, Çuhurköy.
Çuhurköy İskilip dolması yapıyor. Şimdi hazırlık yapıyorlar. Yenge hanımlar da burada böyle çalışıyorlar. Zor işler.
Tamam.
Bunları tekrar çuvala mı dolduracağın nasıl oluyor?
Bunlar soğuduğunca çuvala koyuyoruz tabii.
Önce böyle bir demlendiriyorum.
Ya şimdi pilavını yapıyoruz işte.
Pilavını yapıyorum.
Evet. Evde yenge pilav yapıyor ya. Ha bunun şeyi ne biliyor musun?
O şekilde diyorum.
Soğanı biz fazla kızartıyoruz. Soğan, rengini soğan veriyor.
Ha.
Onların neyin oluyor abi onlar senin?
Bunlar benim köylü.
Zaten öteberi satıyor pazarda.
He he şey Ali'nin var he.
Yalakçaylı.
Ya bizim yalakçaylar hep zaten zepsecidir.
Şey Nazmiye deyince Uludağ'ında çok tanıyorlar.
Nazmiye.
İskilip.
Oluklu'da buradan bir şey var. Kuşun kızının
Omaç dayı derlerdi.
Oluklu'dan şeyin ya Halil'in karı.
O benim babamın hapis arkadaşı. Omaç dayı.
öyle mi? Burada beni bildi.
Oluklu.
Bildi değil mi?
O gitti Çorum'da şimdi.
Çorum'da mı? Niye kimin yanında?
Kocası Kocası ölünce oraya gitti, ev mi tuttu ne orada, oğlu ne var orada. Oluklu karı buradaydı ya.
Onun bacısının kızını da evlendirdiler dışarı bir yere. Bacısı da vardı.
Bir tane bacısı daha vardı. Benim abimle yaşıt hatta.
Kardeşi de polis elle.
Evet. Kardeşleri polis.
Şöyle bir adam Karaburun yara zepsesi Uğurlu Dağı'nda emekli.
Anasına babasına çok ot biçmeye gidiyorduk. Hep biçmeye gidiyorduk.
O sen ona da benziyorsun.
Doğrudur.
Ya annesinin yalan. İleride de bir ev yapıyor ya.
Benzinciler depiye ev yapmıyor. Onlar hep köylü zaten. Bizim köy aynı köylüyüz ya.
Bir ev yapıyorlar ya, onun için diyorum onlardan mısın?
Benzincilerin evi orada ya.
He, yok aynı köylüyüz işte.
Benzincilerin orada pancar kazdıydık da şu depi ev yapıyor dedi. Şöyle depi var.
Doğrudur. Hangisine kazdınız?
Benzinin arkasına kazdık bilmiyorum.
Hasan'ın ya.
Hasan'ın o. Hasan var, Yusuf var, onların Mehmet var.
Biz öyle bilmiyoruz. Biri bizi göttü kazdık işte. Benzincilere gidiyor, benzincilere gidiyor. Git. Aynı bu an torunlara geliyor dedikleri.
Bugün buraya dediler, buraya geldim ha yengem.
He.
Emeklilik ne yok mu?
Ama keşke herifim olsa da benim olmasa. Ben emekliliğini yediğini de. Benim herif hasta hasta. Emekli de olamadı.
Geçmiş olsun. Nesi var?
Her şey var.
Allah yardımcınız olsun.
Haliyle uğraşıyor işte.
Cenab-ı Allah.
Zor yenge zor, hayat zor. Çoluk çocuk var mı?
Benim bakan.
Var. Dört tane.
Kaç tane?
Dört, dört.
Oğlan kız?
Oğlan kız, iki oğlan iki kız.
Allah bağışlasın.
Yok mu dışarılara bir işene koyalım oğlanı.
Ya yenge ben ne diyebilirim ki şimdi? Ben serbest çalışıyorum aynı bana gördüğüm bu benim işim.
Emekli olmuşum işte.
He, emekli oldum. Ben bir okulda 17 yıl çalıştım, oradan emekli oldum.
En güzelini etmiş. Benim oğlan da şimdi kömür ocağında aşçının yanında.
O da kısa.
Hele bir kurak bayım diyor. Başka türlü ne kuracaksın?
Başka kuramıyorsun ki, bunu bağlamadan kuramam ki Cengiz.
Kuran kuran.
Dört çevresini bir dolanırsın. Sadece orta.
Dört çevreye dolan boşa dolanın. Bunu pekiştiremeyiz.
Borusuz var mı borusu?
Geliyor mu?
Borulu da bir de şöyle takarız. Bir öyle bir şöyle. He.
Aynen vaziyet ecik öyle gibi duruyor.
Öyle görünüyor.
Ortadan şeyi var la bunun, öyle değil ki.
Ortadan muhtarım bu sefer çift borulu olması lazım ortadan atması için.
Ortadan. Ha.
Çift boru yok yani.
Çift borulu yok.
Bu nasılmış biliyor musun?
Tek borun mu olacak?
Yanlış kurmuşsun.
Nasıl?
Şu arkaya gelen tekler var ya.
He.
Bunlar kafalarınınmış. Bir o kafanın bir o kafanın.
Hangi teklilerden?
Şu borusuzlar var ya şu arkadakiler.
He.
Şu arkaya koydu.
Tamam değiştirek.
O şu kafaya geleceğimişmiş. Şu yandaki buraya. Şu uzunlamasına atılacakmışmış. Bence öyle.
Yani böyle değil de şöyle.
He şöyle.
Tamam değiştirek al. Bunlar ön şey kafalarım diyorum.
Daha önce öyle geliyor.
Tamam.
Siz bunu halledin, biz geçiyi kesek.
He.
Değil mi?
Şeyde bıçak var muhtarım.
Tamam bıçak ben de getiririm.
3 tane bak abi, ip de getirdim oraya.
Yalnız Orhan dağılmasın. Tamam. He? Dağılmasın. Bu yanı kafadan tut.
Bak şurayı yapak da ondan sonra buraya kaldır.
Orayı yapak aynen. Nasıl olsa diyor burayı kurak.
İşimi çözdük. Sistemi.
Çözdük. Öğrendik.
Öğreneceğiz. Yapacak bir şey yok.
Cengiz abi şunu da tut dönder.
Bunu buraya.
Cengiz abi, Cengiz abi biraz.
Sen onu yerde takın kaldır.
Kaldır.
Nereye kaldırayım?
Yukarı. Sandalyeye götür. Hüseyin abi.
Gülcan çık.
Yavaş.
Yavaş.
O gitmeyin var.
Öbürüne.
Dur bir biraz bekle biraz.
Ortadakine.
Suratına dikkat et.
Dönmesi lazım az önde.
Gördün mü? Oradan kaçtırdılar dönder. İndir geri indir.
Ya burayı takalım ya orayı takalım.
İndir.
Dur fazla oturma.
Ver bana ver. Eline dikkat et. Çek aşağı. Tamam bırak aşağıdan iner var. Tamam.
Benim de mi?
Gel oğlum kontağı ver.
Kalacak var sanki.
Kontak bagajda nereye diyorsun? Nereye?
Gezmiyor.
Altın anne senin bu.
Yok boynuna şeye tak düşer lo bir arkasına tak. Taktım taktım.